Bölüm 2. Biz geldik geriye. Merhaba.
Merhaba.
Ben Neşet. Ben Mario.
Ben Luigi, ben Emre.
Hangisisin? Karar ver.
Herkesin ben. Evet, yaklaşık bir haftadır falan biz bu oyunu oynamadık.
<laughs>
Öyle bekledi. Değil tabii ki.
Bir haftadır mı? Gün gün koymuyor muyuz bunları yoksa bir hafta mı koyuyoruz? Ne zaman koyuyoruz? Onu da bilmiyoruz.
Bir aydır bekliyoruz biz. Ayda bir.
Arka plan konuşmaları. Taşkınlık Parkı.
Başlıkları vermen de çok güzel ama böyle. Taşkınlık Parkı falan diye. <laughs>
Taşkınlık Parkı. Ya buna başlık bile koymuyoruz. Ya Taşkınlık Parkı öyle saçma bir isim ki.
Kayarak geçebilecek misin aşağıdan?
Ha?
Kayarak geçebilecek misin aşağıdan?
Geçebilirim tabii. Bak. Dur şunları öldüreyim de.
Yıldızım var zaten.
Ha değil mi? Sesi gelmiyor bunun.
Ben yapamıyorum şunu. Ben niye yapamıyorum gamepad'de?
Ben bayağı bastırıyorum <laughs> çünkü sen yapamadığını bildiğimden dolayı kendimi kanıtlamak amacıyla. Almayacağım bu bana. Puan yani scoreboardlara girmeye çalışmıyorum. <laughs> Gamer Score Xbox 360'ımda.
Daha zıplayamıyorsun oraya.
Zıplıyorum buraya. Aa, unuttum burayı. Gitme. Gitme.
Koş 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 koş.
Alırım. Teşekkür ederim bu <laughs> düetin için.
Rica ederim, ne demek.
Neyse ben buraya giriyorum. Buradaki...
Koşarak gir, koşarak gir, koşarak gir.
Evet.
Evet.
<laughs> Ayaklarıyla kazarak giriyor. Bu level'dan nefret ediyorum.
En sevdiğim level. Şu bulutları çok severdim ben.
Bulutları neden severdik ki? Lakitu bu arada onun adı. Gözlükleri var biliyor musun? Pek şey çıkmıyor orada ama. Burada mıydı can? Harbiden buradaymış.
Aynen öyle.
Ay! Devam.
Eğilemedin değil mi?
Devam.
Eğilemedin.
Yok eğilmedim, <laughs> çalışmadım bile açıkçası.
Paraları da almıyor adam ya.
Paraları ne yapacağım?
Oradan değil.
Buradan. Tamam.
Orada da can vardı.
Nerede ya? <laughs> Nerede? <laughs> Buradakileri alırım ama. Artık peşimde.
En sıkıcı olanları alıyor adam ya.
Peşimde bir şey koşturmuyor çünkü.
Taşın üstünden de zıplayabilirsin 5000'e.
Yaptığın iş değil. 5000'e zıplamıyor buradan. Sadece 200.
Zıplıyor 5000'e.
2000.
Zıplıyor.
Sadece 2000 dedim.
Zıplayamazsan zıplayamaz.
Sadece 2000 dediğim gibi bu kanıtlar bilimsel olarak yapmaya çalışıyorum.
Aynı bölüme ben de geleceğim.
<laughs> 2 saat sonra.
3 gün sonra. Unutmayın.
Ya bir kere bir can eksik başladım. 2 can eksik başladım. Hayır. Burada 6 canım olması lazımdı yani.
Ölüp duruyorsun, ne yapayım?
Bir kere öldüm.
Zıplayarak geçmek yerine tek tek. Oh.
Ya, herhalde oyun stillerimiz arasındaki farkı burada anlayabiliyorsunuzdur. Mesela başka bir oyun stili.
Orada yok, orada yok. Devam.
Hayır, şöyle bir şey. <laughs>
Yuh, onlardan korkuyor adam.
Çok küçük. Şuraya bakar mısın? <laughs> Düşünsene kendin orada olduğunu, <laughs> şey tünelin içinde böyle kafan kadar tünel.
Gerçi Mario'nun boyu herhalde biliyorum.
İlerle. Bir tane yana. Bir tane daha.
Burası.
Karıştım. Olabilir. Olabilir. Ne var?
Allah aşkına. Bir şey söylüyorum değil mi? Improv'un bütün kurallarını bozuyorsun şu an.
Sen Warp'a giremeyeceksin.
Girebilir.
Warp'a gireme değil mi? Yanlışlıkla o taşı kıracaksın ve çömelemediğin için
Allah aşkına. <laughs> Yalnız korkmadım değil. Yalnız korkmadım değil. Gir. Şurası çok sinir. Ay. Ha, şimdi dur. Tak.
alttakileri de kırıp parasını almıyor.
Hop.
Bütün, bütün altınları al. Bütün altınları al. Altın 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 altın. Altın altın altın. Hayır. Hayır.
Gider alırım şimdi bak. Aa.
Ya.
Aa.
Bir de hani bizi takip eden genç arkadaşlar da var. Genç bilişimciler.
Genç bilişimciler de var.
Hayatında Mario görmemiş insan olabilir. Yani oyununu oynamamış anlamında. Sağda solda illaki resmini bir şeyini görmüştür de.
9gag'den.
Oyunda kaydetmek gibi bir şansınız yok. Mario 1'de çok bir sıkıntı olmuyor ama Mario 3 cidden çok uzun, birkaç saat süren bir oyun.
Kısacık oyun zaten.
Ve hani başladığınız zaman bitirmek zorundasınız oyunu. Can vardı, can.
Sensin Can. Emre Can.
Seven Up.
Seven Up hala satılıyor mu? Aa!
Ya pire oldu pire.
Uf. Buna hala herhangi bir açıklık getirildi mi bu arada?
Ne?
Boyum neden küçülüyor? Neden?
Gerçek boyun bu galiba zaten senin.
Ha.
Oyuna böyle başlıyoruz çünkü.
O zaman ha.
Şimdi
İleriki Mario'larda, modern Mario'lardaki evet bu oyunun hala yenileri çıkmakta. Herhalde Mario franchise'ında şu an 50-60 tane oyunu var. Ana seride yani.
ya Mario Kart falan filan var, onları saymıyorum ben.
Bir de tenis oyunları falan var Mario. Mario'nun tenis oyunu var. <laughs>
Mario Kart.
Mario Kart. Mario Kart güzel.
Doktor Mario var.
Doktor Mario var. Hapları birleştiriyorsun Tetris olarak. <laughs> Ben ne diyecektim ama ya. Sürekli bir konudan başlıyorum.
Bak bak bak. Öldüğüm halde 3 tane havai şeyini aldım.
Havai fişekleri nereden alıyorsun?
Çok başarılı oynadığın zaman ödüllendiriyor seni.
Okulun yanındaki bakkaldan.
<laughs>
<laughs> Okulun yanındaki CD'ciden. Onları da satıyordu. Evet.
Üçüncü ülkeyi World'u çok seviyorum.
3. Aa, evet böyle yeşil meşil falan. Warp'larla kesinlikle burayı görmemelisin.
Geceler,
Geceler.
Katran karası. Neyse.
Aynen oyunda <laughs> gece gündüz gece değişimi var. Gördüğünüz gibi.
Bu ülkenin yani World'ün olayı o.
Ama hayır o sürekli böyle yok şey olarak da düşünebilirsin.
Geceler ülke, karanlıklar ülkesi. Geceler ülkesi.
Hani level'ları böyle teker teker geçiyorsun bakıyorsun. Aa gündüz oldu 4'te falan.
Yok ama direkt ülkenin özelliği bu. Mario 3'te de bunu daha iyi anlayacaksın.
Ya tamam ama biraz da istersen yani bana hayır demeyebilirsin.
Hayır. <laughs>
<laughs> Allah aşkına.
8 oldu ya. Bir tane canım gitti. Ha, şey diyordum. 9'dan sonra 10 olmuyor.
Nasıl ya?
Touch ve 0 oluyor.
Ciddi misin?
20'de touch şekli değişiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Ciddi misin? Direkt onda mı oluyor?
10'da oluyor. İki haneye geçtiğin anda ikinci hanenin sayısı yok.
Hadi ya, ben onu... Yo, bayağı yüzde falan oluyor diye biliyorum ben onu.
Çok yanlış biliyorsun.
Hadi ya. Çünkü şeyde öyle.
Çok bak yine hayır dedim sana.
Evet, fark ettim. Yeni Super Mario 3D World'de galiba 100 yanda taç veriyor.
Bakalım bu neymiş?
100 yanda taç veriyor.
Aa, bakamayacağız.
Hepsi Goomba değil mi?
Yok.
Hadi ya.
Hepsi farklı bir şey.
Hı, oo.
Ya.
Bakabilirdin, arkasına dönüp tekrar yapabilirsin.
Ateşim yoktu. Ateşle öldürürsen sadece görebiliyorsun.
Yok, kafasına da binersen yapabiliyorsun.
Kafasına binersen ölüyorsun.
Yok, kafasına binersen yapabiliyorsun.
Kafasına binersen ölüyorsun.
Kafasına binersen ölmüyorsun.
Aa, 4'e geldim.
<laughs> Geldim ben, 4'ü geçtim, 8'deyim şu an.
Aa, küçüldüm.
Önemli değil.
Neyse.
Neyse.
Almayacağım.
Alma. Burayı evet Emre öğretti bana. <laughs> Bu da önemli iş. Hop. O Lakitu'lardaki çok sinir bir sıkıntı. Tam böyle kafasında tuttuğu zaman bu kafasına binersen <laughs> ağzını burnunu kırıyor.
Aynen öyle, çok uyuz bir şey.
O uyuz bir şey.
Koşarak indim bu arada.
Hop. Harika. <laughs> Neyin havası? Altından geç onun.
Lan!
<laughs> Sağa basma, sadece alfaya bas. Heh.
Sağa bırakıp anca o zaman oluyor.
Ben de ondan bahsediyorum.
Aa, nah. Sıkıntı.
Sıkıntı. <laughs> Benim laflarımdan biri de.
Çok sıkıntı.
Oradan kesinlikle 4 4000 yapamazsın. 5000.
Kaç dakikamız oldu bu arada?
Direkt söylediğin, dakika tuttuğunu söylediğin için izleyicilere teşekkür ederim. 23. dakika, yani 8. dakikadayız daha.
8. dakika.
<laughs> 23, 23, 8.
<laughs> İyi. Az kalmış. Sıkıldım, sıkıldım.
dakikadayız. <laughs> Sıkıldım. Oyunu bitirelim madem. Biliyorsun Mario 2'yi de bu şekilde oynayacağız.
Mario 2'yi ben hayatımda bitirmedim bu arada hiç.
Bitirmeyeceğiz de büyük ihtimal. Mario 2 kötü bir oyun açıkçası. Ya kötü bir oyundan öte zor bir oyun.
Sen nerede ölmüştün bu arada?
Uzun bir oyun ha?
Nerede ölmüştün sen bu arada? 8'e geçtin, 8'de mi öldün?
8'in birinde öldüm. Genelde ölmediğim bir yer aslında ama. Emre'nin berbat <laughs> kontrolörü sağ olsun. Belki de emülatörü değiştirmen gerekiyor. Bunu hiç düşündün mü?
Başka emülatörde de denedim. Şu an için en güzel çalışan buydu zaten.
Aynı şey mi yaptın? En stabil çalışan o.
Hı hı. Niye? Çünkü Warp Zone'a girmiyorum.
<laughs>
Paramı alacağım.
Yüzsüz.
Bunlardan hangisine gidiyordu? Buradan gidiyordu.
Evet, ona girdin gördüğün gibi ve bıraktın onları.
Neyleri bıraktım?
Ha, tekrar girip alacaksın.
Böyle. Ben hiç dokunmuyorum.
Luigi zamanın azalıyor.
222 saniye diyeceğim de saniye de değil. Bayağı hızlı ilerliyor onlar.
Aynen, ne bu? Ne ünitesi tam olarak zaman?
Mario zamanı galiba.
Ve neden bu şekilde ölçmüyoruz artık zamanları?
Yetmiyor demek ki. <laughs> Yavaşlattık zamanı.
Bu hızlı yani günde 2000 tane şey olsa. Yok bir dakika, dakikaydı o değil mi?
Aa bak burayı hiç sevmem mesela.
Bir günde kaç dakika vardı? 1440. Bir günde 2000 tane Mario dakikası falan olur herhalde. Daha mantıklı olur aslında. Burada ne yapıyordun?
Oranın da bu arada warp zone'u var. Oradan arkadan devam edersen.
Aha, aynen.
8'e girmiyorsun ama.
5'e gidiyorsun direkt herhalde bir tane. Görmedim sanma <laughs> bu arada.
<laughs> Daldım. <laughs> Daldım.
<laughs> Öyle oluyor biraz.
Aa çiçeklerimi bak Hawaii'den.
Neyden alıyordum dedin diye?
Hawaii'den.
Of.
Gördün mü?
Aa evet, cidden öyleymiş.
Ya. Bu bölümü de çok severim mesela.
Şeyde yeni 3 boyutlu Mario'larda 100 tane cana. Hatta belki de yanlış hatırlamıyorsam 1000 tane cana veriyordu.
Yeni Mario'larda çok rahat can alıyorsun ama.
Alıyorsun ama çok çok rahat da veriyorsun 3 boyutlu olduklarından dolayı. Baya rahat veriyorsun. Bir de hani can verdiğinde oyun direkt bitmiyor. Hani burada level'a baştan başlaman gerekiyor. 3 boyutlu Mario'larda direkt ortasından devam ediyorsun. Eğer çünkü şey iki oyuncu bir anda oynayabiliyor aynı level'ı falan filan. Hani biri öldü, aa ikiniz de öldünüz falan yapmıyor oyun. Diğerinin oynamasına devam ediyor. <laughs> Aa, ağzımı burnumu kıracak şimdi burası. <laughs> Neyse devam ediyorum. Oranın işte o oyunlarda ikinci oyuncunun oynamasına devam ediyor. Bir noktadan sonra zaten neyse buradan hızlı gitmeyeceğim artık. <laughs> Ne olmaz.
Koşsan sorun olmaz ya.
Biliyorum ama sonra bir anda "Hı" diye çıkacak şey. Kupa. Pek hoşuma gitmeyecek o tür şeyler. O yüzden hayır diyorum. Burada öldüydüm aynen. <laughs> Devam. Yok yok daha ileri gittim sana.
Evet. Çok ileri gittim.
Çok ileri gittim. Ben bu kişiliğimle çok ileri giderim.
Dikkat, bir tane daha gelecek bundan. Uçan ördek kaplumbağa.
Şöyle bir kaplumbağa.
Arkada şey var. İki tane.
Hangisini?
Heh. Bir ileri, bir iki ileri. Bir tane daha. Evet.
Bildim bileli. Ha.
Tamam. <laughs> Buraya geçtiydim herhalde. Dur.
Ay.
Ya ben bu...
İyi fikirmiş ya birimiz varsa onun kullanması. Bitmez yoksa bu oyun. <laughs>
Ya <laughs> senin kontrolörde bir sıkıntı var.
Hadi canım sen de.
Kontrollere bok atmak, evet, Taşkın Parkı'nın en büyük şeylerinden biri. Evet. Ya ama yani...
Bak bu sefer bayrak direği kırmızı. Niye acaba? Hiç düşündün mü? Hep yeşildi.
Aa.
Ya.
Aa, şey kuleye girdiğin için mi?
Hayır. Onlar da yeşildi.
Neden?
Bir sonraki bölümde göreceksin.
Oha.
Evet, labirentli yere geldik.
Aa, burası mı?
Hı hı.
Aa evet. Bilmiyorum, ben burayı hiç yapmadığım için. Burada aynen bilmeyenler için. Burada belirli bir noktadan geçmeniz lazım yoksa tekrar ediyor kendini.
Aynen öyle.
Ya bunu nasıl yaptık?
Ay!
Kafasına dedim, üzerine değil, tamam. Tam kafasına.
Kafasına zaten olmaz.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor. Gösteririm. <laughs> Devam edelim.
Ay, oluyorsa cidden çok şaşıracağım.
Ya ben oluyor diye...
<laughs> Yıllardır oynadım hiç öyle bir şey görmedim. Mario 3'te var da.
Oluyor diye hatırlıyorum. Oluyor diye. Mario 3'te Bowser zaten en sonda çıkıyor.
Evet.
Onda da yok öyle bir şey. Final Boss'unu biliyorum oranın, lütfen. Bu arada zamanı geçtik galiba. Pause. Bir sonraki bölümde. Ben 8.1. Bakın yukarıya bakın, şuraya bakın.
250 saniye kala.
Şuraya bakın, şuraya, şuraya bakın.
İşte oraya.
Bakın, bakın, bakın.
Gumbalara bakın birbirine nasıl bakıyorlar.
Super Mario Bros.